Abicim bak tabağın hazır olmak üzere. Bak gelmezsen çiçeklerin solacak ama ha. Hadi.
Geliyorum abicim, resim çiziyorum. Geliyorum.
Özgür!
Günaydın.
Sen neden böyle bir şey yaptın? Gidip niye Miro'yu ihbar ettin?
Sen yemeyip içmeyip Miro'nun yanına mı gittin?
Evet gittim ama konumuz bu değil.
Öyle mi? Neymiş konumuz? Dayanamayıp yollara düştüğüne göre.
Konumuz senin düşünmeden hareket etmen. Niye yaptın böyle bir şey ya? Niye Miro'yu ihbar ediyorsun? Yoksa o seni ihbar etti diye ona misilleme mi yapmak istedin?
Gece çünkü Miro'nun suçlu olduğunu biliyorum ben.
Ama değil. Daha demin Miro serbest bırakıldı, sen biliyor musun? Kazayı asıl yapan kişi teslim olmuş.
Nasıl?
Keşke biraz gerçeği araştırıp böyle bir şey yapsaydın ya. Her şeyi, hepsini geçiyorum. Tüm bunları yaparken bana tek kelime etmedin Özgür. Ben seni hiç tanıyamamışım. Asıl arkamdan iş çeviren sen misin? Koca bir hayal kırıklığısın. Sen kimsin Özgür? Asıl Özgür kim?
Çok haklısın. Ben senin dediğin gibi arkandan iş çeviren birisiyim. Sana karşı dürüst olamadım. Gece bundan sonra görüşmeyelim. Tamam?
Bence de görüşmesek daha iyi.
Cem abi niye yükledin bu yükü omuzuma?